Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den İflas bölümünü okuyoruz. 977. hadisteyiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Bir kimse iflas edenin yanında malını aynen bulmuşsa bu mala o herkesten daha ziyade hak sahibidir. Hanefilere göre malın olduğu gibi bulan satıcı diğer alacaklar gibidir. Bu hükme göre muhtelif rivayetlerden biri Ömer İbn Abdülaziz'in şu rivayetidir. Kim sattığı malın bedelinden bir miktar alır, sonra müşteri iflas edecek olursa malı aynı bulan satıcı ile diğer alacaklar eşittirler. Yani bu hadisi şöyle izah etmiş alimlerimiz. Bu hadiste müflisin yanında kendi malını aynen bulan kimse mevzubahistir. Satılmış olan mal ise artık kendi malı değildir. Bu satılmadan önce kendi malıydı. Aynı ile kendinin olan mal gasp edilen maldır. Alet olarak verilen, emanet olarak bırakılan ve buna benzer durumdaki mallardır. İşte bu vasıfta olan bir mal aynen kendi malıdır ve bu mala diğer alacaklardan daha ziyade hak sahibidir. Bu sadedinde olduğumuz Ebu Hureyre'nin hadisinden rivayet ettiği hadiste buna bakarak nitekim bazı alimlerimiz tarafından rivayet edilen bir başka hadis yorumda buna delalet etmiştir. O da şudur. Semure İbn-i Cündeb'in rivayeti. Kimin bir malı çalınır veya kaybolur, sonra da sahibi onu aynı ile birinin yanında bulursa bu malın aynına daha ziyade hak sahibi olur. Bunu satın almış olan müşteri satandan ödediği bedeli geri ister. Şu halde Taberi'de rivayet edilen bu hadis gösterir ki Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayetinde kastedilen mal vedi, rivayet edilen mal vedidir, vediadır. Yani emanettir. Ariyet, gasp ve benzeri yollarla sahibinin elinden çıkmış olmakla birlikte aynen mülkiyeti devam eden mallarla ilgilidir. Bu malları eski sahibi bir kimsenin elinde aynı ile bulursa bu maldan diğer alacaklarının herhangi bir hissesi yoktur. Çünkü asıl sahibinin mülkiyetinde olmaya devam etmektedir. Çünkü gasıbın eli bir tecavüz ve zulüm elidir. Hırsız da böyle. Ama malı satar ve müşteriye teslim ederse de bedelini almamış bile olsa mal artık mülkiyetten çıkmıştır. Alimlerimizin bazıları bu bahisle ilgili Hanefi görüşüne katılmamışlar. Farklı görüşler de olmuş. 978. hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam zamanında bir adamın satın aldığı meyveyi afat vurdu. Bu yüzden adamın borcu arttı ve iflas etti. Kendisine dava arz edilince Resulullah aleyhisselam halka Kardeşiniz mal tasadduk ederek yardım edin dedi. Bunun üzerine halk ona tasaddukta bulundu ama toplanan borcunu ödemeye kafi gelmedi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu sefer alacaklara bulduklarınızı alın, size bundan başka bir şey yok buyurdu. Bu rivayette müşterinin meyveyi satmış olan bahçe sahibine ve diğer alacaklarına beraber borçlandığını anlaşılmaktadır. Yani satın alınan meyvenin afete uğratılmasından hasıl olan zararı müşteri çekmektedir. Ancak İmam-ı Nevevi'nin açıklamasına göre alimler meyve meselesinde ihtilaf etmişler. Yani meyve salah tebeyyün ettikten sonra satılmış ve satan da artık götürebilirsin, işte mal işte sen diyerek aradan çekilmek suretiyle malı teslim etmiş de ama müşteri henüz toplayıp götürmeden semavi bir afet gelip meyveyi zarar uğratmışsa kim zarar çekecek? Satan mı, satılan mı, her ikisi de mi? Şimdi bu iki görüşten göre İmam Şafii, İmam Azam, Ebu Leys İbn Sa'd ve diğer bazıları mal artık müşterinin garantisindedir. Afetin verdiği zararı düşmek vacip değildir. Satan düşecek olursa bu müstahaptır demiştir. Yani bu ne? Depoda mal var. Adam satın aldı, bitti, faturayı kestik. Adam götürmeden malın üstüne taş düştü, mal kırıldı. Şimdi diyor ki satanın deposunda ama öbürü aldı. Ama nakletmedi. Ama aldı, artık onun malı. Fatura elinde. Malı aldı. İmam Şafii ve önceki görüşünde ise bazı alimler de mal henüz satanın garantisinde demişler. Depodan çıkmadı ya. Afet verdiği zararın bedelden düşmek vaciptir demiştir. Şimdi burada işte alimler burada ihtilaf yapmışlar. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bunu bereket olsun diye okuyoruz. Detaylarına girmiyoruz. Detayları ehlinin alanıdır. Velhamdülillah.